Merhaba arkadaşlar. Acısıyla tatlısıyla 2023'ü de yedik bitirdik. Kriptoda ağladık, borsada güldük, halka arzlarla coştuk. İşternet de şaka maka 5. yılını bitirdi. 15 bini aşan öğrencisiyle kocaman sıcacık bir aile oldu. Aile diyorum çünkü gerçek bir aile gibi birimizin derdi hepimizin derdi oldu. Birimizin mutluluğu hepimizin mutluluğu oldu. Allah bu gönül bağımızı daim etsin. Bizden eğitim almasa bile sosyal medya hesaplarımız ve YouTube kanalımızdaki takipçilerimiz de bu aileye kıyısından köşesinden dahil oldu. Sıkıştık, arkayı dörtledik. Şimdi 2023'ü şöyle genel bir değerlendirelim. 2024 için beklentilerimizi dile getirelim. Ve videonun sonunda güzel bir sürprizle yeni yıla yeni umutlarla girelim. Ne dersiniz? Hazırsanız başlıyoruz. Yürüyün. Önce borsayla başlayalım. Ocak'ta 4600'lerde olan endeks 8562'leri görünce hisselerden cebini dolduranlar ve kazandıklarıyla da para ağacındaki dalları besleyen gerçek yatırımcılar mutlu. Ama en mutlu kesim en garibanlar. Çünkü Mart sonunda oransal dağıtımdan eşit dağıtıma geçiş yapılınca hep girmek istedikleri ama cesaret edemedikleri veya yeterli para bulamadıkları borsaya girebildiler. Bu senede halka arz olan şirket sayısı malum nedenlerden ötürü artınca garibanın da yüzü güldü, harçlıklar çıktı, tencere kaynadı, onlar da mutlu oldu. Bu durum 1,5-2 milyon olan yatırımcı sayısının 8,5 milyona çıkmasına, marketimizin büyümesine sebep olsa da eğitimsiz ve bilgisiz pek çok kişinin de borsaya girmesine sebep oldu. Ama İşternet onları da sahipsiz bırakmadı. Sosyal medyadan, YouTube'dan ücretsiz yayınladığı hap bilgilerle onlara da rehberlik etti. Bir nebze faydamız olduysa ne mutlu bize. Aslında Mart 2020 pandemi başlangıcından bugüne BIST 100 grafiği ile enflasyon grafiğini yan yana açarsanız bu durumun borsanın işine gelmiş olduğunu da görürsünüz. Resmi enflasyon rakamına küçük sanatsal dokunuşlarla müdahale edildiğinden eskiden televizyonda ünlü ressam Bob Ross vardı. Rahmetli şuraya küçük mutlu bir ağaç çizelim derdi. Aynı onun gibi enflasyona küçük sanatsal dokunuşlarla el atıldı. Hesaplamalarla elde edilen rakamla halkın hissettiği rakam farklı olsa da enflasyon borsayı besledi. Endeksin hakkı 12 binler, 13 binler olmasına rağmen şimdi 8 binlerde seyrediyor. Dolar olarak da 275 dolar sularında. Coğrafya kaderdir derler, maşallah bizim coğrafyada da action bitmiyor. Savaş, terör, belirsizlikler, ekonomik sorunlar bitmiyor. Geçen bir animasyon gördüm. Türkiye'yi almışlar, İsviçre'nin oraya doğru taşıyorlardı. Bu nedenlerle borsada pek çok şirket aslında hala hak ettiği fiyatta değil. Örnek mi lazım? Alarko'ya bak, şirketin piyasa değeri 43 milyar. Ödenmiş sermayesi 435 milyon. Ama bir yılda ettiği net kar 13 milyar. 3 yıllık karına satılık şirket mi olur?
Alarko sizin olsa 3 yıllık karına satar mısınız? Ayrıca yaptığı yatırımlara da bir göz atın bakalım. Bu arada seçimden önce de öğrencilerimi bilgilendirmiştim. Azıcık düşünüp de hareket edenler 100 günde %140 para kazandılar. Kazandıklarını da para ağacına ekerek bunu daha da katladılar. Hep söylüyoruz, borsada fırsatlar bitmez ama bazı arkadaşlar çok çabuk zengin olmak istiyor. Sürekli koşan hisselere koşuyor, sonra bir tedbir geliyor, hayda satan satana. Halbuki satanın kafasıyla alanın kafasına çok değindik bu kanalda. Benim videolarım öyle durakta minibüs otobüs beklerken değil, yoğun iş temposunda arada verilen küçük cigara molasında değil, evde mümkünse televizyona yansıtarak veya bilgisayarda sakince not alarak izlemelisiniz. Bunu yapan ve bizden hiç eğitim almadığı halde bir sürü şey öğrenip para kazanan, güzel güzel yorumlarda bunu anlatan bir sürü de kardeşimiz var. Onlara teşekkür ediyorum. Bravo onlara. Şimdi kriptoya değineceğim ama korkuyorum. O tayfa çok sinirli ve gergin. Ama nasıl olmasın ki, en az 2,5 yıldır kan kusuyor. Ne aldıysa fiyatı düşüyor. Ama spot piyasada ortalama maliyet düşürmenin 3 farklı yolunu bilenler. Ben bilmiyorum hocam deme, ben bu kanalda defalarca anlattım. Futures işlemlerde 4 saat ve 1 saatlik grafiklerde fazla risk almadan düşüş dönemlerinde 2x short işlem ile yolunu bulanlar, işler ters gitse bile hedge mode ile beklerken diğer yönü de sağmasını bilenler, ben spotçuyum ama riski sevmiyorum deyip sadece majör destek dirençte alıp üst majöre çıktığında aradan kar alıp alt majöre düştüğünde ortalama düşürüp bunu sabırla yönetebilenler, yani söz dinleyenler çok mutlu. Diğerleri küsmüş, boğayı bekliyor. Hocam geciken bu boğa ne zaman gelecek? Tüm kanallarda söyledim. Satan satmaktan vazgeçince. Bak şimdi vazgeçmeye başladılar. Neden? Ne oldu ki? Bitcoin'in ETF olarak, yani regüle olmuş güvenli borsalarda bir hisse senedi gibi alınıp satılabilecek olması. Bu ETF için dünyanın en büyük 10, 20, 30, 50 trilyon dolarlık en büyük yatırım firmalarının resmi başvuru yapmış olması. Böyle bir durumda marketin 1-1,5 trilyondan 20-30 trilyon dolara çıkma ihtimali halving'e bugün itibariyle sadece 123 gün kalmış olması sayılabilir. Benim son boğa sezonunda 100K hedefim vardı. Tutmamıştı. Hani her seferinde başıma kakıyordunuz yani. Şimdi ne 100K'sı? En düşük tahmin 150 bin dolardan başlıyor. Bakın sıradan bir insan değil. BitMEX'in kurucusu Arthur Hayes 1 milyon dolar olacak diyor. Galaxy Digital CEO'su Mike Novogratz 500 bin dolar olacak diyor. Morgan Creek Digital'in kurucusu Anthony 250 bin dolar olacak diyor. Hatta okuyayım.
Ünlü Bitcoin milyarderi Tyler Winklevoss demiş ki, bizim tezimiz Bitcoin'in altın 2.0 olduğu, altını yok edeceği ve eğer yaparsa 9 trilyonluk bir piyasa değerine sahip olacağıdır. Bu nedenle bir gün Bitcoin'in fiyatının 500 bin dolara ulaşabileceğine inanıyoruz demiş. Ve bu adamlar sürekli Bitcoin alıp biriktiriyorlar. Ben özellikle dikkat ediyorum, haftalık dipleri, büyük majörleri asla affetmiyorlar. Hocam Bitcoin'i, Ethereum'u geç, bizde onlar yok ki. Sen küçük coinler ne olur ondan haber ver. Siz onları 3-4 harften oluşan bir zımbırtı zannediyor olabilirsiniz. Alalım falancanın fiyatı uçtu, bu da uçar, zengin oluruz diyor olabilirsiniz. Ama onlar bir teknolojik soruna çözüm üreten, işe yarayan, ihtiyaç duyulan, arzı ve talebi olan varlıklar. Hatırlayın, seçim zamanı altına hücum vardı. Bu talep sonucunda 1250'den 50 günde 1710'a çıkmadı mı? Metaverse coinleri hatırlayın. Örneğin Mana. İlk çıktığında 0,02 dolardı. Kimse yüzüne bakmıyordu. Futuristik düşünenler hariç alan yoktu. Ta ki Facebook adını Meta yapana kadar. O Metaverse kavramı çıkınca öyle bir arz talep oldu ki Mana yüzde, sıkı durun, 30 bin arttı. Şimdi ne oldu da Metaverse coinler düşüyor? Mana 5,5-6 dolarlardan düşmüş 0,4 dolara sürünüyor. Niye böyle oldu? Bu talep neden düştü? Onu da anlatmıştım ama kısaca değineyim. Metaverse coin yatırımcısısın, anladık. Peki hiç Metaverse'e girdin mi? Orada ne var? Orası nasıl bir dünya? Harbi lan hiç girmedim, ben bir gidip deneyeyim deme sakın. Sadece gözlükle iş bitmiyor ama sadece o gözlük bile MediaMarkt'ta 36 bin lira. Daha gelişmişi 96 bin lira olan ileri modelleri de var. Amerika'da, Avrupa'da Sandbox VR dükkanları açıldı. İnternet kafe gibi. Öğrencilerime linklerini yollamıştım. Ben bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Yok öyle. Randevuyla girebiliyorsun. Ben sizin için bu akşama randevu aldım. İçeride yiyecek içecek ister misin dedi. Ne kadar dedim? 40 dolar dedi. Yuh dedim. Ben evden salçalı ekmek getiririm dedim. Sadece girip oynayıp çıkacağım dedim. Ne fiyat istediler biliyor musun? Tam 55 dolar. Şimdi donanımları ve ortamı bu kadar pahalı olan bir sektörde işler nasıl ilerlesin? O yüzden Mark Zuckerberg dedi ki ben bu işe 10 milyar dolar ayırdım. Hazırlık yapıyorum ama bu sektörün donanımları çok pahalı olduğundan biraz zaman lazım, ucuzlaması lazım dedi. Sence bu ne kadar zaman alır diye sordular. Bence 10-15 yıl lazım dedi. Bence o kadar sürmeyecektir ama o bu sözü söylediğinden beri Metaverse coinler düşüşte.
Peki senin aldığın kripto hangi sektörde? Ne işe yarıyor? Arz talep durumu ne durumda? Yoksa birileri tweet atınca çıkan, sonra düşen bir kripto mu? Hakkında fenomenlerce haber yapılınca coşan, sonra durulan bir kripto mu? Hocam ne bileyim ben, ahiret soruları sorup durma. Ne zıkkımsa alın uçacak dediler, aldık uçmadı. Sabırla bekleyin. Projesi sağlamsa ortalama maliyetlerinizi bu ayı sezonunda akıllıca yönettiyseniz kazanırsınız. Sabredin, az kaldı. Gelelim yatırım fonları ve temettü tayfasına. Foncuların keyfi yerinde. Tefas'ın sayfasına girin, son 3 yılı seçin. Bakın etliye sütlüye karışmadan, temel analiz, teknik analize kafa yormadan, vay enflasyonmuş, vay doların kuruymuş, vay altının fiyatıymış demeden yattıkları yerden %81 ila %587 arasında değişen oranda para kazanmışlar. Temettücüler de mutlu, kendi aralarında dağıtılan toplam 186 milyar lirayı paylarıyla orantılı kardeşçe bölüşmüşler. Allah bereket versin. Peki en mutlu olan kim? Para ağacında ayrı ayrı her bir dala yatırım yapan en mutlu. Peki en mutsuz olan kim? Tek bir sektörde tek bir ürüne tüm parasını yatıran mutsuz. O da kötü niyetle yapmadı ki canım. Elinde 3 kuruş parası vardı, artsın istedi. Teknik bilgisi yoktu. Bu işe zaman ayırması gerektiğini biliyordu ama çok yoğun çalıştığından buna da imkanı yoktu. Etrafında da kazananları görünce heves etti, bir risk aldı. Eğitimli olsaydı bu hataları asla yapmazdı. Eğitim mi? Ha bak işte orada dur. O iş bizde. O zaman sürprizin zamanı geldi. Geçen tam İşternet'in CEO'sunu aradım. Ya millet kara cuma, perşembe cuma, müthiş cuma indirimleri yapıyor. Bizim takipçilere de bir mübarek cuma indirimi yapsak diyordum ki CEO lafı ağzıma tıktı. Hocam biz onu çoktan planladık dedi. Vallahi sizden çok ben sevindim. Şimdi İşternet'ten eğitim almak isteyen herkese bir indirim kuponu tanımlandı. Eğitimi satın alırken ilgili yere bu indirim kupon kodunu girin, indirimi kapın. 2024'e daha bilgili, daha emin adımlarla girmek ve her şeyden önemlisi kendinize yatırım yapmak için bu yıl sonu indirimini kaçırmayın derim. Şimdiden hepinizin yeni yılını kutlarım. Yeni yıl size ve sevdiklerinize önce sağlık, sonra mutluluk, huzur ve bol kazanç getirsin. Sincaplarım benim, hepinizi seviyorum. Mutlu yıllar, hoşça kalın.